Başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkes böyle bir yerde tatil yapar ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin. Hadi videomuza geçelim.
Şimdi teslim olacağım. Polis bey, polis bey buradayım. Bakın buraya.
He? Sen de nereden çıktın lan? Yoksa o yaşlı masum adamın evini sen mi soydun? Zaten hırsız tipi de var. Şuna baksana, yüzüne bir de maske takmış. Pislik herif. O yaşlı adamın evini soyacak kadar kötü müsün lan sen? Senin yüzünden o yaşlı adam öldü biliyor musun?
Evet polis bey, biliyorum. <laughs> Bilseydim o yaşlı adamın hasta olduğunu ben çalar mıydım o adamın parasını? Bilmiyordum, yemin ederim ki bilmiyordum. <laughs> Çok pişmanım polis bey, lütfen affedin beni. Alın tüm paraları alın. Geri veriyorum, lütfen affedin beni polis bey. O yaşlı adamın hakkını asla ödeyemem.
İyi bari. En azından yaptıkların için pişman olmuşsun. Her yerde seni arıyorum günlerdir. Şu ana kadar iki kişinin evini soydun. Şimdi tüm o paraların hepsini bana geri ver ve sahiplerine geri götüreceğim. Çabuk.
Buyurun polis bey. Yaptıklarım için çok pişmanım. Keşke o yaşlı adam tekrar hayata geri dönse. Onun için her şeyi yapardım. <laughs> Çok üzgünüm polis bey. Lütfen affedin beni.
Senin yüzünden o yaşlı masum adam öldü. Şimdi seni karakola götüreceğim. Ama teslim olduğun için cezanda bir indirim yapar herhalde hakim bey. Sonuçta pişman olmuşsun. Eğer ki kaçmaya devam etseydin yakaladığımızda belki de ömür boyu hapse girerdin. Ama şimdi kendin teslim oldun. Pişman olduğunu söylüyorsun. O yüzden belki 5-10 yılla kurtulursun. Hadi şimdi takip et beni, gidiyoruz.
Tamam polis bey, geliyorum. Cezamı çekmeye razıyım.
Gel benimle. Sakın yanlış bir hareket yapma, ateş ederim ona göre, tamam mı?
Tamam polis bey, söz veriyorum bir şey yapmayacağım.
Takip et beni. İlk önce şu adama paralarını geri verelim. Sakın yanlış bir hareket yapma, deşerim. Bayım açın kapıyı bayım. Çabuk açın kapınızı. He? Polis bey, ne oldu, yakaladınız mı madenlerimi çalanı? Yoksa şu arkadaki pislik mi çalmış madenlerimi, elmaslarımı? Sen mi çaldın lan? Ha? Bayım sakin olun. Bakın evet, sizin evinizi o soymuş. Ama şu anda çok pişman değil mi lan? Pişmansın değil mi? Söyle hadi adama.
Evet çok pişmanım. Lütfen beni affedin.
Gördünüz mü? Ve sizden çaldıklarını da geri getirdi. Bakın hepsi bende.
Sen bu adamın evinden neler çalmıştın? Şimdi geri vereceğiz adama.
Tüm madenleri bu adamın evinden çaldım. Ama paraları o yaşlı adamın evinden aldım.
Tamam. Buyurun bayım. Tüm madenleri size geri veriyorum. Buyurun. Elmaslar, altın elmalar. İşte bu da son. İşte tüm madenleri attım bayım. Evinizden çaldığı her şeyi size geri getirdim. Polis bey çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız bu pislik haini yakalayacak kimse olmazdı. Çok teşekkür ederim polis bey. İyi ki varsınız. Tüm madenlerim geri geldi. Ne demek beyefendi, görevimiz. Sağ olun polis bey. Neyse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs> Oley oley. <laughs> Tüm madenlerim geri geldi. Şimdi şunları yerlerine koyayım. Evet. Gördün mü terbiyesiz hırsız? Sen düşünmeden milletin evini soyuyorsun ama onlar nasıl üzülüyorlar farkındasın değil mi? Ama sen nerede farkında olacaksın? Sen soyuyorsun, harcıyorsun paraları. Ama bu adamlar o paraları biriktirmek için onca sene çalışıyorlar, biliyorsun değil mi?
Evet polis bey, biliyorum. Bundan sonra hırsızlık yapmayacağım. <laughs> Benim yüzümden o yaşlı adam öldü. Ben parasını çaldığım için ilaç alamadı, hastaneye gidemedi ve öldü. Bundan sonra hayatta hırsızlık yapmam asla.
Zaten yapamayacaksın. Doğru hapse gidiyoruz şimdi. Hadi takip et beni. Gel. Yürü. Yanlış bir hareketini görmeyeyim. Alnına kurşunu yersin. Yürü çabuk. Senin yüzünden o yaşlı adam öldü ve bunun cezasını çekeceksin. Şu taraftan gideceğiz. İşte hapishaneye geldik.
Polis bey! Polis bey! Polis bey, yakaladınız mı o hırsızı?
Tövbe bismillah. Amca sen ölmemiş miydin ya? Nereden çıktın? Ben seni öldü biliyordum. Hatta evinde gözümün önünde öldün amca.
Ne ölmesi evladım? Evimden bayıldım ilaçları almadığım için sağ olsun hastanedeki çalışanlar bana ilaçlarımı verdi ve kendime geldim. Yoksa evimi soyan pis hırsız bu mu? Sen misin lan yaşlı bir adamın evini soyan hırsız? He? Senin yüzünden az kalsın ölecektim. İlaçlarımı alamadım.
Evet amca, senin evini soyan kişi bu. Pişman olup geldi ve teslim oldu. Tüm paraları da geri verdi. Buyur amca, senin paran bunlar. Hepsini geri verdi. Çok pişmanmış öyle dedi. Değil mi lan? Söyle hadi adama. Söylesene.
Evet, çok pişmanım.
Beni affet amca. Bilseydim hasta olduğunu asla senin evinde hırsızlık yapmazdım asla.
Polis bey, ben bu çocuktan şikayetçi değilim. Baksanıza nasıl da pişman olmuş. Tamam evladım, üzülme. Gençsin, olur böyle hatalar yapabilirsin. Ama önemli olan bundan sonraki hayatında böyle hatalar yapmamak. Tamam mı evladım? Sakın bir daha hırsızlık yapma. Kötü işler yapma. Polis bey, ben bu gençten şikayetçi değilim. Gençlik işte, yapar böyle hatalar, sonra sonra kendini düzeltir polis bey. Siz de affedin bu çocuğu. Bırakın gitsin.
Doğru söylüyorsun amca. Eğer ki bana söz verirsen bir daha böyle şeyler yapmayacağına seni bırakırım. Ama eğer ki bir daha yaptığını görürsem seni elbet yakalarım ve seni ömür boyu hapse atarım, tamam mı? Bunları kabul ediyorsan seni şimdi serbest bırakacağım. İstediğin yere gidebilirsin, evine gidebilirsin. Ama eğer ki bir daha hırsızlık yaptığını görürsem başta şu amca olmak üzere herkesten özür dilettiririm ve seni doğru hapse tıkarım, tamam mı?
Tamam polis bey, söz veriyorum. Bir daha asla ama asla hırsızlık yapmayacağım. Ne kadar kötü bir şey olduğunu gördüm. Amcacığım ver senin de elini öpeyim. Sağ olasın amca. Gençlerin halinden anlıyorsun sen. Çok teşekkür ederim.
Gerek yok evladım. Biz de genç olduk zamanında. Ama sizin gibi hırsızlık yapmadık. Neyse, bundan sonra sakın hırsızlık yapma, tamam mı?
Tamam amca. Sana söz veriyorum. Bundan sonra hırsızlık yapmak yok. Polis bey, izin verirseniz ben gidebilir miyim evime lütfen?
Tamam, şimdi gidebilirsin.
Sağ olun polis bey. Amcacığım görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Görüşürüz amcacığım. <laughs> Enayiler saldılar beni. <laughs> Ulan sizce bir hırsız hırsızlık huyundan vazgeçebilir mi lan? Gidip bir sürü evi soyayım da şimdi görün. O polis beni rezil etti milletin içinde. Ulan amca senin yüzünden az kalsın hapse giriyordum. Şuna baksana, ölmemiş bir de. Çakal. Ulan ben pes eder miyim lan? Siz beni daha tanımamışsınız. Şimdi gidip şu polisin evini de soyayım da aklı başına gelsin. Beni milletin içinde rezil etti ya. Gösteririm ben sana pis polis. Neyse. Ne olsa serbest bıraktılar. Şöyle ormanın derinliklerine ilerleyeyim de izimi iyice kaybettireyim. <laughs> Tamamdır. Şimdi plan yapma zamanı. Evet, o polis beni rezil etti. Ben de onu rezil edeceğim lan. Onun tüm parasını çalmazsam benim de adım hırsız değil ulan. Göstereceğim sana polis. Tüm paranı çalayım da aklın başına gelsin.
Yaşlı adama ve o evini soyduğum zengin adama rezil oldum ya. Rezil etti beni pis polis.
Polis bey, size de teşekkür ederim. Bu genci affettiğiniz için. Sonunda gençtir, hata yapabilir. Önemli olan bu hataları tekrar etmemesi. Ne olsa benim paralarımı geri getirdi. Şimdi gidip ilaçlarımı alabilirim. Tekrardan sağ olun polis bey. Görevinizi çok güzel yapıyorsunuz.
Önemli değil amcacığım, ne demek. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Sen de evladım. Görüşürüz.
Umarım o çocuk bir daha hırsızlık yapmaz ve iyi birisi olur. Şikayetimi geri çektim ama bundan sonra hırsızlık yaparsa onu hiç affetmem. Asla. Evet, evime de geldim. Evimi ne çok özledim ya.
Tamam. Şimdi o polisin evini soyma zamanı. Onun evini soymakla kalmayacağım. Evini darma duman edeceğim. Her yeri dağıtacağım. Göstereceğim sana polis. Şimdi şu polis nerede? Onu takip edeyim de evini soyayım. Gel bakalım polis.